Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Granny 2'nin 7. bölümüyle karşınızdayım. Bu haftanın son videosu bu kanaldaki bu haftanın bu kanal oyuncu efsanesinin bu haftanın son videosu arkadaşlar. Haftaya pazartesiye kadar bu kanalda zaten. Neyse. Hoş geldiniz. Bu videoda Granny korku dizimize hepiniz hoş geldiniz. Korku oyun serimize Granny 2 ile devam edeceğiz. 7. bölüm. Arkadaşlar. Günün birinci. Ya bir ses yok ki buraya gidelim. Eğer oraya gitsem ya bizi yakalar. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Neyse, bir sonraki videolarda arkadaşlar yeniden başka videolarda görüşürüz. Arkadaşlar 7. bölümünün sonundayız. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Yarın oyuncu arkadaşlar haftaya pazartesi gününe kadar bu kanalda görüşürüz. Yarın sizlerle beraber yarın The Walking Dead oyuncu patronunda The Walking Dead final sezonunda ilk bölümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Bay bay. Abone olun. Bay bay. Bay bay.